Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren Demirkol. Arkadaşlar, Arkadaşlar bizim arkadaşlar YouTube hesabımıza abone olmayı unutmayın.
Ben de Eymen Demirkol.
Arkadaşlar biz bu arada
Şşş, ben söyleyeceğim. Ve bu videonun şeyi neydi?
Video.
Birbirimizin en değerli eşyalarını camdan aşağı atacağız.
Evet arkadaşlar.
Ama tabii kırılmayacak.
Tabii kırılmayacak bir eşya seçin.
Evet.
Hadi geçelim.
Hadi ilk ben geçiyorum. Sen şurada bekle.
Ben çekeyim mi?
Hayır Eren. Oğlum sen bilmeyeceksin ya.
Ha. Tamam.
Ama bak gelme. Cidden gelme.
Tamam gelmiyorum.
Gelme. Şimdi arkadaşlar girelim. Bakalım geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Şşş.
Ben buradayım.
Böyle bakıyoruz hadi. <laughs> Çok korkuyor. Ve şöyle bir tane bir şey aldım. Bir dakika Eren, cebime koyayım geliyorum. Ama bak odanı araştırmayacaksın. Sürpriz olacak. Tamam mı? Bakmıyorum değil mi? Arkadaşlar cebime koydum. Şimdi. Okeyiz. Okey. Cebime koydum ben. Sıra Eren'de.
Merhaba arkadaşlar.
Sen de cebine koyacaksın, tamam mı?
Hı. Hadi.
Hadi git bakalım.
Hadi arkadaşlar biz de şu an bir şey yapalım, odaya girelim.
Hadi bekliyorum.
Tamam.
Şimdi kapıyı kapatayım.
Arkadaşlar biz acaba
Yanlışlıkla şeyi falan atma.
ne?
Ay. Videoyu durdurma, bekle.
Tamam.
Ha, bak şöyle.
Bir dakika.
Devam ediyoruz.
Devam edelim.
Yanlışlıkla bastık.
Dur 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 dur.
Yağları.
Benim.
Şöyle tut bak.
Benim
Şuraya falan basma.
Yok.
Duruyor.
Biliyorum biliyorum.
Tek elinle tut onu. Böyle bak, ben gidiyorum.
Tamam.
Tuvalete gideceğim.
Tamam.
Diğer eşya.
Arkadaşlar biz de tamam.
Cebine sok.
Şu şeyi atıyor. Neydi? Eymen'in en çok sevdiği bir eşyasını at. Cebimize koyalım. Sokulmuyor ki bu da. Girmiyor ki arkadaşlar ya. Neyse. Artık bir yerimize sokacağız.
Tamam arkadaşlar. Sakladık onu.
Aldın mı?
Hı hı.
Gösterme tabii. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi. Sen şimdi ilk ben aşağı iniyorum, tamam mı?
Tamam.
Ben çekeceğim. Sen şuradan atacaksın.
Ha tamam, ben atacağım.
Tamam, bekle.
Ne yaptı acaba?
Hayır hayır Eren. Şimdi git. Al kamerayı. Hayır, bakmıyorsun. Bu ne lan?
Tamam.
<laughs> Neyse. Al kamerayı. Al kalemi.
Tamam.
Aşağı in. En aşağı.
Hı.
Şey şu bahçeye.
Tamam.
Tamam mı?
Ne yapacağım?
Yukarıya beni çekeceğim.
Ha tamam.
Ve ben de sen değerli eşyanı alacağım.
Nasıl videoymuş ya. Arkadaşlar da bizim sütlaç açıyor. İnelim bakalım. Ya acaba neyi aldı da şey yapıyor ya. Arkadaşlar. Of. Neyi mi atacak acaba? Bizi neyi mi aldı? Değil mi sütlaç? Efendim Eymen. Geliyorum geliyorum. Değil mi kızım? Hı. Nereye gitti ne?
Attım oraya.
Ne yaptın? Hey. Allah seni. Hey. Kırılmış vallahi kırılmış çizeyim arkadaşlar ya. Vallahi kırılmış ha. Neyse biz bunu takalım bari. Ulan yüzük de girmiyor. Ha, tamam. İlan kırılmadı vallahi maşallah.
<laughs>
Kırılmadı. Ben şimdi mi yapıyordum aynısını?
Evet. Al oradan şeyini de al.
Ben gidiyorum. Hey. Ya ne ara attın aşağıya.
<laughs>
Sen sıpa ya.
Attım ikisini de.
Neyse.
Hop hop hop. Sıra Eren'de. Hadi ben de çek.
Sıra ben arkadaşlar. Ben çekeyim.
Hadi. Hadi.
Ben bir gidip geliyorum.
Tamam hadi. Dur kafama gelmeyecek. Şuradan atacak. Hadi.
Hadi hadi.
Arkadaşlar, drone atıyorum.
Al. Ay. Kırılmadı, güzel. Of. Oy. Allah bu ya. Kırılmamış ya. Şu olmaz. Ay. Ay. Şimdi videoyu sonlandıracağız. Şöyle bana tut, ben sonlandırayım. Bir daha böyle bir video gelmesi için 5 like atabilirsiniz. 5 like'da ikinci serisi geliyor. Hadi bizi takip edin ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.